Son zamanlarda nasılsın?
Devam eden bir dava var. Tam bir kabus. Peki ne oldu?
Ön kapıdan içeri girdim. Sonra ona seslendim. Merhaba. Cevap vermedi.
Sonra ne oldu?
Tuhaf bir şey gösterebilir miyim?
Isırık orada.
Ted Bundy'yi yakalatan da dişleriydi.
Bunu yapabilecek herhangi biri geliyor mu aklınıza? Birkaç gece önce şu adam evime geldi. Tuhaf davranıyordu.
Tuhaf derken nasıl?
Kime bahse giriyoruz?
Erkek arkadaş diyorum.
Erkek arkadaşı.
Tuhaf herife oynuyorum. Benden eski kocaya.
Şüpheliniz miyim?
Şu an herkes şüpheli.
Bana söylemeyecek miydin?
Geleceğini düşünmek zorundasın. Sonsuza kadar polis kalamazsın.
Sır tutabilir misin?
Sana bir sır verebilirim. Ama önce benim için bir şey yapmalısın.
Şimdi sadece daha da kötüye gidiyor.
Dinlemiyorsunuz. Defol!
İlginç değil mi?